Cem'in makamlarını saymıştım.
Üçünü söylemiştiniz.
Evet. Cem'in makamlarını saymıştım. Ne demiştim? Cem demiştim.
Evet.
Avamın girdiği cem. İkinci aynül cem, müsahiplik erkanı, ikrarın verildiği erkan. Üçüncü cemül cem, yani yeryüzünü mabet edinme hali.
Evet.
Ee, bir örnek vereyim. Gençtim, öğrenciydim. Ee, köyde yaşıyorduk. Babamla tarlaya giderdik. Tarlaları sulamak için gece sulardık genelde. Babamı izlerdim. Babam sakallıydı. Allah bütün geçmişlerimizi nur içinde yatırsın.
Allah.
Ay doğardı, dua ederdi. Yıldızları görürdü, dua ederdi. Yel eserdi, dua ederdi. Güneş doğardı, ona da dua ederdi. Ve ben kendi kendime derdim ki, yani ne var ki bunlarda, niye dua ediyor?
Her gördüğünü.
Her gördüğüne. Ama bilmezdim ki ben, onun yeryüzünü mabet edindiği, la mevcuda illallah deyip yeryüzünü Allah'ı gördüğünü nereden bilecektim ki?
Her yerin mekan tuttu.
Nereden bilecektim? Allah mekansız zaten. Ve son makamda ahadiyetül cem. Yani kul huvallahu ahad. O birlik makamı. Ali ile Muhammed'in makamı. O birlikte sen ben yok. Bilmem ne hal oldu bana. Ben ben miyim? Sen can, sen misin? Can mahvoldu canan baka. Sen ben misin? Ben sen miyim? O makam. Demek ki insan boyutu yükseldikçe ibadetin boyutu da yükseliyor.
Evet.
Şimdi <clears throat> cahilin, avamın yaptığı ibadetle Havvas'ın yaptığı ibadet bir mi?
Değil.
Yunus'un ibadeti bir mi? Bir mi? Bir değil. Onun için ibadet nefs yüceldikçe, yükseldikçe ibadet de yükseliyor.
Evet. Dedem bunu özür dilerim. Hürlerin ibadeti diyebilir miyiz?
E, tabii e, şunu söylüyor Hazreti İmam Ali, çok güzel hatırlattın bana. İnsanlar üçe ayrılır diyor. Köleler, tüccarlar ve hürler. Köle emredileni yapandır.
Buyurulanı yapandır. Tüccar o kazanmak için yapandır.
Evet.
E, ne kazanacak? E, huri istiyor. Gılman istiyor. Cennet istiyor.
Karşılık bekliyor.
Para istiyor. Onunki tüccarlık. Ama hürler o ananın evladına duyduğu sevgi gibi Allah'a tapar diyor.
Hmm.
Hani e, Hazreti Peygamber Efendimiz oturuyor sahabelerle birlikte. E, pür dikkat bir yere bakıyor. Bir yeri inceliyor. Pazar var, pazarı inceliyor. Ve yanındakiler de e, Peygamber Efendimizin izlediği yere bakmaya başlıyorlar. E, kadınlar kapalı. Bir kadın kendinden geçmiş koşuyor ya buraya. Başı da açılmış koşuyor. Peygamber Efendimiz de onu izliyor. Ve e, biraz sonra koştuğunun, o telaşının anlamını görüyorlar. Çocuğunu kaybetmiş, pazarda çocuğu arıyor. Ve çocuğu buluyor, bağrına basıyor, kokluyor, seviniyor. Peygamberimiz soruyor, diyor ki şu kadın çocuğunu ateşe atar mı diyor. Atmaz ya Resulullah. Allah bizi nasıl ateşe atacak diyor. Nasıl atacak?
Evet.
Allah sevdiğini ateşe atar mı? Allah Rahman ve Rahim, esirgeyen, bağışlayan, e, bürünsenize sıfatlarına. Eşhedü en la ilahe illallah derler. Allah'ı gördün mü? Yok, görmedin. E, görmediğin bir şeye tanıklık edersen ne derler ona? Yalancı tanık derler, değil mi?
Evet.
Onun için bizde Alevilikte eşhedü sırrıdır o. Cahilin söyleyeceği dua değil o.
Değildir o.
Cahilin söyleyeceği değil.
Dedem, Hazreti Hüseyin'in Kerbela'daki ibadeti de hürlerin ibadetiydi ben diyorum.
Ariflerin.
Çünkü İbn Ziyad karşıda tacirdi. Değil mi sevgili dedem? O çünkü makam verildi ona. Her şey verildi.
Evet.
Tacirlerin ibadetini yapmaya çalıştı.
Muhammed İkbal şunu söylüyor. Diyor ki benim niyazım iki rekat namaza sığmaz. Bir Muhammed İkbal'ın niyazı iki rekata sığmıyorsa Hazreti Hüseyin'i nasıl sığdıracaksınız?
Evet.
Değil mi? Ya mümkün mü?
Hazreti Hüseyin'i. Yani bütün yaşamı ibadet etmek. İslam eşittir namaz, oruç. Kur'an böyle demiyor ki. Bütün hayırlı işleri ibadetten sayıyor. O bire eğili doğruluyor, onunki ibadet oluyor da akşama kadar dürbünü takıp ameliyat eden bir insan, can kurtaran insanınki ibadet değil mi?
Bir insan.
Değer üretmeyi de ibadet sayıyor.
Şununla e, toparlayayım sözümü isterseniz. Hazreti Peygamber Efendimiz'e soruyorlar. Diyorlar ki, Ya Resulallah, sen neden İmam Ali için demmike demmi, ruhike ruhi, cismike cismi ya Ali dedin de başkalarına niye demedin?
Evet.
Diyor ki, bunu hep anlatıyorum çok etkilendiğim için.
Evet.
Diyor ki deneyelim mi neden söylediğimi? Deneyelim diyor. Hemen soruyor o soruyu sorana. Sana kötülük yapana sen ne yaparsın? İyilik yaparım. İkinci, iyilik. Üçüncü, e, düşünürüm diyor.
Gene ha, üçüncüye düşünürüm diyor.
Düşünürüm. Birkaç kişiye soruyor, aynı cevabı alıyor. Hazreti İmam Ali'ye soruyor. Ya Ali sen ne yaparsın? Ben iyilik yaparım diyor. Yedi kez tekrar ediyor ve son cevabı Hazreti İmam Ali'nin şudur. Ya Resulallah, kötülük yapan kötülüğünden usanmıyorsa ben iyiliğinden niye usanayım?
Ben aynen öyle.
Niye usanayım?
Ebu Turab.
Bu toprağın babası.
Evet, Ebu Turab.
Usanmıyor.
Evet.
Biz Hazreti Ali'yi sevdik. on iki imamları sevdik. O Ehli Beyt'i sevdik. Ve bugün de onların o değerlerinden yoksun olduğumuza, o değerleri yaşayamayacağımıza, o değerlerin yeryüzünden silindiğine, Yezid gibi bir nekesin sildiğine üzülürüz tabii ki, ağlarız tabii.
Evet.
Çünkü sevdiğimiz onlar. Onlar bizim örneğimiz.